Bunu 6 vuracak. 2 8. Hillersem olmuyor ama. Tek şansım bu ya. Şu an anti-heal botu gerçekten oynayamam. God damn it ya. Neyse, ölmesi sorun değil ya. Önemli olan bizim ölmemiz abi. Bir de 6 4 10 12 <laughs> Öldü adam. LOL. What? Öldü mü? 5 7 12.
Well played.
Vallahi öldü.
For the wild.
<laughs> Yi beni Orun. İkinci sub mı? Yok lan. 3 tane sub'ım var şu an. Daha sub gelmedi başka. Ha, ikinci sub Supremacy'ydi bu arada, evet. İlki Looney Tunes, ikinci Supremacy'ydi galiba. Ama ilk sub'ımı biliyorum.